Bizim yaşadığımız ülke Kürdistan, sömürge, işgal edilmiş, yeraltı yerüstü zenginlikleri yağma edilmiş.
Besim abi, sizin e, Rahba cezaevine geliş sürecinizi e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl geldiniz o sürece? Meyvanın heyecan hayır ser selam serçan atın bername menü. Ee, sevgili izleyicilerimiz, yeni yayınımıza hoş geldiniz. Bugün özel bir yayın yapıyoruz. Ee, Bitlis'in e, Bitlis'te kitap günleri ilk defa yapıldı, e, yapılıyor. E, burada bir canlı yayın yapmak istiyoruz Bitlis'te. Fakat sanırım e, teknik bir arızamız var. Nasıl yapacağız bilemiyorum ama e, elimizden geleni yapmaya çalışalım. E, kameraman arkadaşımız şu anda standları dolaştırıyor bize. Aşağı yukarı bir yıl önce başlayan bir e, çalışmaydı bu. Bitlis'te kitap e, günlerini hazırlamak için. E, Bitlis gibi kadim bir şehirde böylesi bir e, kitap standının olması, e, kitap, Bitlisli yazarların, Kürt yazarların, Türkiye'li yazarların e, Bitlis'te bir kitap etkinliğinde buluşmaları oldukça e, kayda değer, kıymetli bir olay. Ee, tabii bu arada yazarlarla sohbet etmek istiyoruz ama e, sanırım mümkün olamayacak bu. Çünkü herkes şu anda imzasıyla meşgul, e, panellerle meşgul. Ama gördüğünüz gibi bayağı da bir e, yoğun ilgi var e, kitap fuarına. Onlar e, e, tabii Bitlis'te e, Haninna ile başlarlarsa çok da hoş bir şey değil. E, Tabii bu yayınımızı çok uzun sürdürmeyeceğiz. Ee, sadece Bitlis'teki kitap tanıtım günlerini bir şekilde size hissettirmeye çalıştık. Bitlis'te olamayan arkadaşlar, dostlar için. <clears throat> Tabii kameraman arkadaş birkaç yazarı da gösterebilirse katılımcı yazarları. E, benim buradan görebildiğim kadarıyla bayağı yoğun bir kalabalık var gibi duruyor. İlgi bayağı iyi gibi duruyor buradan. Ee, bu, evet, bir arkadaş imza gününde, evet, arkadaşlar sağ olsunlar, standlarda yerlerini almış kitaplarıyla beraber.
Behlül'ün standına, standına geçti. Ve bu arada e, Azat'ın Azat da Azat Sağnıç da yayın o etkinlikte bulunuyor. E, ben size biraz etkinlikle ilgili bilgi vereyim.
Tabii.
E,
Bir daha seni. Nasıl ayarlayacağım?
etkinlikle ilgili biraz bilgi vermeye çalışayım size. Kadim Şehir Bitlis birinci e, kitap fuarında e, kitaba fuara katılanlar e, beyaz bana beyaz bir at getirin ile Azat Sağnıç e, ama onlar kardeştiler kitabıyla beraber kitap fuarına katılıyor. Bu arada e, diğer katılımcıların da isimlerini size sayayım. E, katılımcı yazarlar Ahmet Selçuk İlkan, Alif Demirsoy Profesör, Azat Sağnıç, Behlül Şerefoğlu, Birsen İnal, Buket Güler, Cansu Koç, Cesim Çelebi, Ceyhun Bozkurt, Cezmi Ersöz, Cihat Yaycı, Enver Şengül, Erdoğan Özel, Ergin Güven, Erol Mütercimler, Ferhat Epözdemir, Gökçer Tayıncıoğlu, Halil Demirtekin, Profesör, Haluk Zülfikar, İnci Aral, İsmail Hakkı Aydın, Kemal Yılmaz, Mahsenem Yazal, Medeni Avcıl, Mehmet Demirtaş, Mehmet Emin <clears throat> Kırkı, Metin Kazaz, <clears throat> Murat Tavlı, Nasuh Mahruki, Nebil Üzgentürk, Necdet Saraç, Necdet Tiyanşan, Necmettin Elmastaş, Nezahat Yeniçeri, Nihat Akçer, Selahattin Alpay, Servet Zülfikar, Seyhan Avşar, Sinan Akyüz, Sinan Yağmur, Şehmus Diken, Uğur Aslan, Zafer Cindoruk arkadaşlarımız bu yayına katılıyorlar. Bu etkinliğe katılıyorlar. Ee, sanırım binin üzerinde kitap, e, elliye yakın yazarla böyle muhteşem bir e, kitap tanıtım gününü hazırlayan dostlara da teşekkür ediyoruz. E, yayınımıza da burada e, son verelim. Haftaya tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.